Çek küreği güzelim, uzanalım Göksu'ya. Çek küreği güzelim, uzanalım Göksu'ya. Gün inerken dönelim, süzülerek moda.
Ne oluyor? Yağ mı dağıtıyorlar burada?
Ne ya? Baksana şurada bomba var.
Bombadan korkulur mu ya?
Mülayim! Mülayim!
Bunlar neden kaçıyor Mülayim abi? Benden. Neden? Elimde saatli bomba vardı ondan. Ne?
Güzel bebek bakarken solgun aya. Su üstünde sekerek süzülelim Göksu'ya. Su üstünde sekerek süzülelim Göksu'ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Anadolu Hisarı İskelesi çevresini geziyoruz.
Güzel poz veriyorsun ama videoya çekiyorum.
Mavi bir cennet gibi uzanıyor Marmara. Mavi bir